Bazı şeyleri bilirsen, onunla bilinir bazı şeyler.
Bazı şeyler
Gözünle doğru söylediysen, kulaklardan hiç silinmez.
gözümle doğru söylediysen. Ya ya he he ya buradayız lan. Dinle lan, hey hey, dinle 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 dinle, gel gel, sen de gel, sen de.
Bak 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 bak.
Cümlelerde olduk hep şifa. yirmi üçte ortalıkta gezine durdu boş silah. Neyledik yanımda durma canıma kastı devinim hale ekibi yollama. Bu orijinal deviremezsin burada ikili dev çınar.
Gözlerinde korku hali, belası değil bunun bir hastalık. Yetişe gelme dur. Ben sorunlu cümlelerle başımı yakmışım. Sen huzurla gezine dur. Ben oyunun başındayım, sen tiratla oyala dur.
Gün döner mi hala söylemekte fayda.
Kurtarınca kıymet et demiş ki söv rüyana.
İsterim ki paylaş gördün her koşulda.
İsterim ki isterimle gitmek her yokuşta.
Baktım öyle olmaz.
Hayallerim buluşmaz.
Varsa böyle nokta.
Kurma cümle onda.
Güllerinle uslan.
Takvimin zorunda.
Öyle zor ki soracağız.
Sormadan da çak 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 çak. Ay ay ay. Ay ay ay. Ne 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 go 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 music.